Fatih Tekke yönetiminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde ilk antrenmanını gerçekleştirdi Trabzonspor. Başkan Doğan da yaptığı açıklamada bir televizyon programına konuk olmuştu. Bir iki transfer yapıp transfer işini kapatacağız demişti. Tabi Trabzonspor'da transfer bitmez. Fırsat transferleri olduğu takdirde de mutlaka çalışmalar yapılacaktır. Gündeme farklı farklı isimler geliyor. İşte bunlardan sonuncusu Alan Virginius. Young Boys'un oyuncusu. Trabzonspor'un bu oyuncu özelinde bir çalışma, bir araştırma yaptığı konuşuluyor. Detayları izleyelim. Sonrasında ise gündemdeki diğer isimler kimler, neler oluyor, neler bitiyor Trabzonspor'un transfer gündeminde hep birlikte onlara da göz atacağız. Başlıyoruz. Geçtiğimiz sezon Young Boys forması giyen kanat oyuncusu Alan Virginius'u gündemine aldı Trabzonspor. Oyuncunun bonservisi Fransa ekibi Lille'de bulunmakta. Bu sezon Young Boys formasıyla Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında hatırlayanlar olacaktır mutlaka. Galatasaray'a karşı gösterdiği performansla akıllarda kalmıştı. Bu sezon 45 maçta görev aldı. Bu maçlarda 7 gol 4 asistlik performansı mevcut. Oyuncunun şu anki piyasa değeri ise 3 milyon euro. Trabzonspor ihtiyaç duyduğu bölgelere nokta atışı transferler yapacak ve bu konuda hummalı bir şekilde çalışmalar, araştırmalar devam ediyor. Yurt dışından olsun, yurt içinden olsun farklı farklı isimler de lanse ediliyor. İşte bunlardan bir tanesi de Lucas Ribeiro. Transferfeed adlı bir internet sitesi var. Onların haberi bu. Detaylarda neler var neler yok bir göz atalım. Evet, Trabzonspor oyuncunun durumunu araştırmaya başladı. Transferfeed adlı bir internet sitesinin haberi bu. İçeriğinde Trabzonspor'un oyuncuyla yakından ilgilenmeye başladığı bilgisi bulunmakta. Forvet arkası 10 numara sağ kanat mevkilerinde forma giyebiliyor futbolcu. Bu sezon 26 maçta 16 gol 9 asistlik katkı sağladı takımına. 2,5 milyon euro piyasa değerine sahip. Transferfeed'e göre Trabzonspor'a her an teklifte bulunabilir. Trabzon'da tabii Muhammed Cham'ın Suudi ekiplerinden Al Feiha ile anlaşmak üzere olduğu bilgisi yer almakta. Buradan gelecek olan para Lucas Ribeiro'nun transferi için kullanılacak. Gelen bilgiler bu yönde. Trabzonspor biliyorsunuz en sonunda Onuachu'yu transfer etti ve gol yollarındaki etkinlik artacak. Tabii Onuachu'ya partnerlik edecek ikinci bir golcü daha yolda. Karadağ Ligi'nin gol kralı genç bir oyuncu, maliyeti de düşük. Trabzonspor bu oyuncuyu kadrosuna kattığı takdirde ilerleyen zamanlarda, ilerleyen yıllarda çok daha iyi paralara satabilir. Bu oyuncu Karadağ Ligi'nde dediğimiz gibi gol kralıydı. Mihailo Perovic. Tam bir gol canavarı, Trabzonspor'a gelirse büyük işler yapar diyoruz ve detayları izliyoruz. Trabzonspor'da transfer çalışmaları tam gaz devam ediyor. Hücum hattına takviye yapılacak ve yeni bir soluk kazandırmak istiyor Bordo Maviler bu mevkiye. Karadağ Ligi'nin en skorer ismi Mihailo Perovic şu anda gündemde. 1997 doğumlu Karadağlı forvet geride kalan sezonda attığı 16 golle ligde gol krallığına ulaştı. Bu başarısı Trabzonspor scout ekibinin dikkatinden kaçmadı ve oyuncu detaylı olarak takibe alındı. Perovic'in yalnızca forvet değil, hücum hattının birçok bölgesinde oynayabilme kabiliyeti ve transfer maliyetinin makul seviyede olması Trabzonspor yönetiminin oyuncuyu gündemine almasına sebep olmuş durumda.
Bir artı yönü ise şu, Fatih Tekke'nin oyun sistemine uyum sağlayabilecek durumda Perovic. Teknik analiz ve istatistik incelemeleri sürüyor. Transferde nihai adım tabii Tekke'nin olumlu rapor sunmasıyla atılacak. Evet, Fatih Tekke onay verirse Bordo Maviller Karadağlı futbolcunun kulübüyle temasa geçerek transfer sürecini resmen başlatacak. Ve Fransa basınından Trabzonspor'la alakalı bir haber var. Şöyle ki Lig 1 ekiplerinden Angers forma giyen 25 yaşındaki oyuncu Hamed Abdelli Trabzonspor'un ilgisini çektiği yönünde bir haber yapmışlar. Evet, Fransızlar neler söylüyor bu transfer dedikodusu hakkında? Hadi izleyelim. Evet, Fransa'dan gelen bir haber. Cezayirli orta saha oyuncusunun sözleşmesinin 2026 yılında sona ereceği ve Abdelli ile Leeds United, Torino ve Trabzonspor'un ilgilendiği aktarılıyor. Ancak yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre ise şu ana kadar Angers kulübüne bu takımlardan herhangi biri resmi teklifte bulunmadı. 25 yaşındaki 10 numara bu sezon Fransa Lig 1'de Angers formasıyla 36 maça çıktı, 6 gol atıp 1 golün de asistini gerçekleştirdi. Angers'in tabi bu oyuncunun transferinden beklentisi 10 milyon euro. Evet, bakalım Fransızların iddiası gerçeğe dönecek mi ve Trabzonspor'un bir hamlesi olacak mı? Himad Abdelli ismi özelinde bekleyip göreceğiz. Trabzonspor defans hattını güçlendirecek ve uzun süredir konuşulan isimlerden bir tanesi de Christopher Wooh. 23 yaşında ve Rennes'in oyuncusu, genç bir oyuncu. Fransız ekibi tam 5 milyon euro istiyor bu oyuncu için. Bakalım ne yönde bu transfer konusu? İzliyoruz. Trabzonspor stoper transferinde mutlu sona ulaşmak üzere. Başkan Ertuğrul Doğan bir süredir Fransa'da transfer çalışmaları gerçekleştiriyor. Geçen sezon Fransa Lig 1'de 20 maça çıktı Wooh ve bir yıl daha sözleşmesi var. Market değeri şu anda 6 milyon euro. Rennes'le 5 milyon euro karşılığında anlaşmış durumda Trabzonspor. Futbolcuyu ikna etmek için çabalar gösteriliyordu. Görüşmeler uzun sürünce Başkan Doğan devreye Rigobert Song'u soktu. Song'dan sonra süreç olumluya döndü ve Wooh gelmeyi kabul etti. Bu transfer her an açıklanabilir. 1.91 boyunda standart üstü atletizmi ve hızıyla öne çıkıyor Wooh. Trabzonspor teknik heyeti de olumlu görüş veriyor. Sağ ayaklı kendisi hava toplarındaki başarısı ve sert savunmasıyla tanınmakta. Yani şöyle söyleyebiliriz, modern futbolun gereklerine uygun olarak fiziksel güçle dinamizmi birleştiren bir stoper profili, genç yaşına rağmen ciddi potansiyele sahip. Fransa altyapı sisteminde yetişmiş olması teknik kapasitesini arttırdı. Genç, güçlü, dediğimiz gibi hava toplarında etkili, fiziksel teması seven ve geleceği parlak bir stoper Wooh. Trabzonspor bu oyuncuyu transfer ederse birkaç yıl içerisinde çok daha büyük paralara satabilir. Evet, Trabzonspor'un transfer listesinde olan futbolcuları sizlerle paylaştık. Bakalım hangileri kadroya katılacak, hangileri söylenti olarak kalacak. Önümüzdeki günlerde bunun cevabını göreceğiz. Başkan İki transfer yapacağız ve transfer işini bitireceğiz demişti ama fırsat transferleri çıktığı takdirde yine bir şekilde hummalı bir şekilde çalışmalar sürecek tabii ki. Beklentiler o yönde. Trabzonspor'da transfer bitmez. Mutlaka önümüzdeki sezon takımı şampiyonluk mücadelesi içerisine sokacak oyuncular kadroya katılacak diye düşünüyoruz. Öyle de olması lazım. Trabzonspor olmadığı zaman ligin bir tadı tuzu yok. Bu arada tüm Trabzonsporlara teşekkürler. Kanalımıza yoğun ilgi gösteriyorsunuz. Bordo mavili renklere aşık Trabzonspor sevdalısı tüm herkesi kanalımıza abone olmaya bekliyoruz. Çünkü bu şekilde sizler abone oldukça bizler de videolarımızı daha fazla Trabzonspor taraftarına ulaştırma, izletme şansına sahip oluyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.